Selam. Bugün yeni bir reaksiyon videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Reaksiyon yapacağız. Neye reaksiyon yapacağız? Tabii ki de reaksiyon. Hi guys, my name is Enis Kirazoglu. This is our channel. Welcome to, to uh, we are going to watch Transformers The Last Knight fragmanını izleyeceğiz. Evet. Transformers The Last Knight fragmanının son fragmanını daha doğrusu izleyeceğiz. Üçüncü bir fragman çıkmış kendisinin. Hazırsanız eğer reaksiyon yapıyorum. Niye böyle bir iğrenç kamera açısı kullanıyorum? Çünkü reaksiyon videolarında iğrenç kamera açıları genelde çok tercih edilesidir. Ben öyle bir gözlemde bulundum. <laughs> Ha ha ha, gönderme, global gönderme.
It started as a legend, one of the greatest of all. Thousand years we've kept it hidden to protect Earth from what was destined to arrive.
Optimus Prime, you destroyed your home. Do you seek redemption?
My maker, I do.
Your daughter, what would you say to her?
Brush your teeth, work hard. Stay away from any boy in a band, especially a drummer.
These are troubled times. Without leaders, chaos reigns.
Anthony Hopkins mi oynuyormuş lan?
Two worlds colliding. And you're all that stand in its way. And now the greatest mission of them all, to turn the tide of human history.
Prime, stop! Can't do this!
The imminent destruction of everything we know and love begins.
I'm not leaving you.
When all seems lost, a few brave souls can save everything we've ever known.
The operation is over.
We're not giving up on Prime, okay?
I want to stay, and I want to fight them.
For my world to live, yours must die.
Bir dakika lan. Oğlum her yerden bir Nolan çıkıyor ya. Kaçıncı? Üçüncü kardeşleri falan mı bunun? Christopher, Jonathan, Ken başka onlarla akrabalığı falan mı var bunda? Hemen şunu söylemek istiyorum sevgili izleyenler. Bu adam işin suyunu çıkartmış. Tek bir filmde tüm şeyleri çekmiş. Ulan Ortaçağ filmi çekmişsin. Bilim kurgu zaten filmin işin içerisinde. İnsanlık askeri olaylar da işin içerisinde. Çocuklar da var. Savaşmak istiyorlar falan. Yani bir filmin içerisinde birden fazla meta nasıl işlenilir? Adam resmen bu filmi çorba yapmaya yemin etmiş. Tabii bunu iyi yapar kötü yapar o ayrı. Her çorba kötü demek anlamına gelmesin yani. Ama her şey var lan fragmanda. Optimus Prime niye kafayı yemiş bilmiyorum. Bilen varsa açıklasın açıkçası. Ben bayağı... Bir de şey bu, evet. Şimdi diyecektim. IMAX bu filme bayağı para yatırmıştı. İlk defa yanlış bilmiyorsam eğer tüm film IMAX'te çekilen tek film olabilir. Yani film baştan sona IMAX'in yeni kamerasıyla çekilmiş. Hatta IMAX bunun için özel kamera yapmış diye muhabbetler dönüyordu. O, o kamerayla çekilmiş baştan sona diye muhabbet geçiyordu. Doğru mu değil mi hatırlamıyorum. Aklıma geldiği için şimdi paylaşayım dedim. Onun için de IMAX'in özel olarak reklam yaptığı yerler vardı bu filmle alakalı. E, Transformers biraz suyu çıkmış bir seri benim için açıkçası. İlk iki filmden sonra böyle böyle yani gidiyorsun ama tamamıyla şey special effect, böyle özel efekt hazzını böyle bir ah, tamam doydum deyip çıkıyorsun. Yani film zevkine doymaktan çok özel efekte doyup çıkıyorsun. Bu filmde öyle olacak gibi duruyor. E, senaryo olarak ne olur ne biter bilmiyorum ama işin suyunu çıkartmışlar. Çok açık, çok net. İş bayağı yani affedersiniz derler ya boku çıkmış diye. Oh. Şu an o yani. Onu görüyorsun, hissediyorsun gerçekten. İnanılmaz. Neyse vizyona girsin seyreder bakarız. Fikrimizi söyleriz film hakkında. Ama e, reaction videosu adı altında gerçekten de söyleyebilirim ki fragman etkileyici. Filmi sevin sevmeyin, bu fragman coşmuş yani. Hani her zevke hitap eden kırıntılar barındırıyor içerisinde. Ee, bir tek şu abla var bir tane yeşil gözlü. O Megan Fox'un çakması mı nedir tanımıyorum kendisini, kusura bakmasın. Çok böyle Megan Fox'umsu hareketleri vardı ilk iki filmdeki Megan Fox'a benziyor. Ee, bir de yani abi insanlık ne yapıyor çok merak ettim ya. Bir de şey görünce Anthony Hopkins'in insan Westworld'da olduğunu düşünmüyorum. Acaba oraya mı bağlayacaklar? Bir de bir sürü farklı muhabbet vardı. Orta çağymış bilmem neymiş falan filan. Ee, Anthony Hopkins abimize de buradan sevgiler. Onu da kadroya katmaları ilginç olmuş gerçekten. Zaten Wahlberg'i her zaman severiz. Sevdiğimiz bir abimizdir. Ee, bu filmde de insanların nasıl bir etkisi olacak bu kadar devasa bir çarpışmaya merak ediyorum. Gene ne hinlikler becerecekler o insanlar. Ah o insanlar ah. Ah Michael Bay ah. Bize ne sürprizler hazırladın. Dört gözle bekliyorum Michael Bay. Son sözümde Optimus Prime sana kamyoncu adam böyle şeyler yapmaz. Lütfen ayık ol, özüne dön, kendin ol. Guys, I just wanna say this. Optimus Prime, be a man. You are a truck driver and you must be truck driver and be your calm, calm the Fudge down, okay? Come the fudge down. Thank you. Just hit the button and subscribe me. See you later. This is the quality of number one quality of YouTube channel the off.
Of.
Kanalıma abone olun. Videoyu da beğenin.